Editörün seçimiyle devam ediyoruz değerli izleyenler. 6 Şubat depremlerinin dayanışmanın önemli aktörlerinden biri olan İhtiyaç Haritası'nın kurucularından Mert Fırat telefon attığımızda İhtiyaç Haritası'nın depremin ardından yürüttüğü çalışmaların geldiği noktayı konuşacağız. Sahada karşılaşılan zorluklar, ileriye dönük çözüm önerileri nedir? Kendisine soracağız. Mert Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ederiz. 6 Şubat'ın üzerinden 2 yıl geçti. 6 Şubat depremlerinin ardından İhtiyaç Haritası dayanışmayı sürdürülebilir kılmak için önemli çalışmalar yürüttü. Bunu her zaman konuştuk. Peki bugün geldiğimiz noktada nasıl bir tablo var? Sahada devam eden en kritik ihtiyaçlar neler? Bu ihtiyaçlara yönelik nasıl bir çözüm modeli geliştirdiniz?
Evet, ya bizim halihazırda şu anda devam eden iki tane konteyner yaşam merkezimiz var. Bir tanesi Hatay'da, diğeri Maraş'ta olmak üzere. Aslında 4000 üstünde oradaki aslında vatandaşımıza hizmet veriyoruz. Bir de kadın emeği merkezlerimiz var, iki ayrı. Bir tanesi Maraş'ta yine Ticaret Odası ile Maraş Ticaret Odası ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ile birlikte yürüttüğümüz bir proje. Orada yine çok değerli böyle sponsorlarımız da var. Onlarla birlikte yürütüyoruz projemizi. Kadınları biraz daha öncelediğimiz projeler devam ediyor. Yine Hatay'da psikososyal destek aslında birimimiz var. Orada düzenli her gün düzenli aslında danışan görebildikleri bir sistemimiz var. Yine çocukları ve kadınları işte eğitimimiz yine bir merkezimiz var. Hatay'ın içinde yine Expo alanımızda, konteyner yaşam merkezimizin içinde ve spor içinde milli sporcularımızın yine bir sponsorumuzun desteğiyle birlikte düzenli her ay ziyaret ettiği bir spor merkezimiz var orada çocuklarımız ve çevreyi de eğiten. Oradaki merkezlerimiz yine katı atık suyu ve yani atık yönetiminde yapan, çevreye tamamen aslında zararlı her materyalden uzaklaştırılmış sistemler. Ama hala dediğim gibi bakın konteynerden bahsediyoruz. İşte depremin ikinci yılında hala konteynerin içinde yaşam çok söz konusu ve ideal olan değil. Çünkü konteynerler çok kısa süreli yaşam sürdürülebilecek alanlar, yerler. Tabii çadırlar da var. Çok sayıları az olmakla birlikte çadırda barınmayı tercih eden ya da mecbur kalan vatandaşlarımız da var. Dolayısıyla bu tarafta planlanan 200-200 küsür bin konutken şimdilerde 50 bin konuta yakın bir teslimat, 43 bine 47 bine yakın bir teslimat söz konusu. Dolayısıyla bu biraz geri kalmış adımlar ve hedefler ister istemez oradaki vatandaşımızı da mağdur ediyor. Fakat bu yıl için daha da hızlanacağını düşünüyorum açıkçası. Buradaki yardımların ve desteklerin. Burada hani birçok kurum, hem destekçi kurumlar var, hem kamu çok aktif bir şekilde belediye ile iç içe birlikte çalışıyor. Biz dün yine bir anaokulunun açılışını yaptık.
Dünya Çocukları Vakfımız var. Ben de mütevelli heyetindeyim, kurucu ekibindeyim. Dünya Çocukları Vakfımız da böyle 3 dönüm arazi üzerine kurulu 600 metrekarelik böyle yüzlerce çocuğa hizmet verebilecek bir yuva, aslında bir anaokulu açtık. Böyle benzeri çok iyi örnekler var. Önümüzdeki yıllarda da bunu geliştirmekle ilgili her yıl aslında bir anaokulu açmakla ilgili planlarımız var. Bu anlamda bölgeyi kalkındırmakla ilgili ticaret odalarıyla yaptığımız anlaşmalarımız var. Bunlara da bölge kalkınma ofisleri kuruyoruz. O bölge kalkınma ofislerinde de ihtiyaç haritasıyla birlikte Avrupa Kalkınma Bankası, işte Birleşmiş Milletler Ofisi, bizim İçişleri Bakanlığımız, AFAD gibi kurumlarla bir arada bölgeyi kalkındırmak, oraya var olan yatırımları çekebilmek, bölgeyi anlatabilmek, bölgenin avantajlarını globalde ve ulusalda yatırımcılara daha iyi anlatabilmek için de düzenli buluşmalar, çalışmalar yapıyoruz ve bu ticaret odalarının içinde de gerek Avrupa Birliği projeleri olsun, gerek destek projeleri olsun, burada sabit çalışan arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte düzenli projeler yazıyoruz. Tabii böyle çalışmalar devam ediyor ama dediğim gibi zaman da arkamızdan çok hızlı koşuyor. İkinci yılına geldik depremin. Maalesef adalet tarafında da böyle hani 1250 tane davalının sadece 93 bini, işte 93'ü tutuklu vaziyette. Orada da adaletin sağlanması kısmında da bazı yavaş giden şeyler var, adımlar var. Yani kısacası burada vatandaşımızın zaten mağduriyeti çok ortada. Çok büyük bir bölgeyi kapsayan bir deprem, bir afet yaşadık. Dünyada çok az örneği var, hatta örneği yok. Yani 11 ili kapsayan, 3 milyon insanın göçüne sebep olan, 50 binin üstünde insanı 50 insanımızı kaybettiğimiz bu depremde binlerce yaralımız var, engellimiz var depremden dolayı, afetten dolayı.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> psikososyal sonuçları da çok ağır bu depremin. Ama daha çok bölgeyi düşünmeye, kurumsal şirketlerimizle, kamu kuruluşlarımızla iç içe, uluslararası kuruluşlarla destekleyerek, unutmayarak, hatırlatarak daha çok kaynağı, daha çok zamanı, daha iyi planlamayı buraya aktarmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki Mert Bey, özellikle size ve ihtiyaç haritasını deprem gerçeğini unutturmamak ve dayanışmayı büyütmek adına yaptığınız değerli çalışmalar için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki kıymetli vaktinizi de bize ayırdınız, programımıza katıldınız.